Günlerden yine Kalamış Park'tayız. Yine muhteşem bir patili dostumuz var. Bizi bekliyor galiba. Her yerde çekim yaptık. Şimdi bu güzel patili dostumuzu bir öğrenelim. Ne yiyormuş, adı ne, soyadı ne? Hadi gidelim. Efendim merhabalar. Nasılsınız? Aferin, gel. Gel. İsminiz?
Cansu Turan.
Cansu Hanım. Bu patili dostumuz merhabalar.
Luna.
Luna. Ne yiyor Luna?
Luna, eee, hem benim hazırladığım, eee, sağlıklı köpeklere uygun yiyecekleri hem de yar yarım olarak da mama, akşamları mama.
Muhteşem. Hangi mama demeyin bak, sağlık dediniz, muhteşem, ben yapıyorum dediniz.
Eee, fırsatım olsa aslında tüm gün vermek istiyorum ama bir şekilde vitaminlerden, eee, maruz bırakabileceğimden korktuğum için mama garantisini kullanıyorum gibi.
Evet. Hı-hı. Evet.
Yarıda mama olsun diye düşünüyorum.
Kuru mama.
Kuru mama.
Ben sizin yerinizde olsam w w w nokta petchef nokta com nokta tr'ye giriyorsunuz.
Dinleyeyim.
Bizim sayfamıza insan tüketimine uygun bütün mamaları görebilirsiniz.
Hı hı.
Sadece difrizden çıkartıp çözdürüp yedirebiliyorsunuz. Ancak oldu ki ya şefim sizin mama şöyle pahalı böyle pahalı derseniz kitap var. Pet Chef'in iki tane uluslararası dünyada ödül almış iki kitabını alın.
Hı hı.
Yeter ki o kuru mama zehrini vermeyin.
Güzelmiş.
Kuru mamayı vermeyin.
Çünkü, eee, aslında çok düşündüm almayı da fiyatları korkunç olduğunu gördüm yani.
Evet.
Öte yandan da hak da verebiliyorum. İçeriği gerçekten iyidir belki.
Hı hı.
Ama bu kitap olayı da iyiymiş yani. Çünkü güvenebileceğim bir yer yok.
Bizim derdimiz, inanın bizim derdimiz mama satmak değil. Bizim derdimiz insanlar çocuklarına sağlıklı mama yedirsin. Hani ticari düşünsek o kitapları yazmayız.
Hı hı.
Alın kitaptan, kitaptan yapın. Şimdi bir kör tadım yapacağım müsaadeniz varsa.
Okay. Tabii ki.
Kuru mama mı yiyecek yoksa Rafet Şef'in yapmış olduğu o bol sebzeli, bol etli mamayı mı yiyecek?
Bakalım.
Rabia'cığım gelelim. Luna, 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 Luna'yı gördünüz.
Kızım mama tadında bak. Yok, direkt oraya gitti. Ne var içeriğinde şu anda yediği?
Şimdi içerisinde üç farklı galantin var. Hindi, dana, kuzu.
Hı hı.
İçerisinde yüzde yirmi beş sebze, yüzde yetmiş beş et var.
Hı hı. Mevsim sebzeleri mi genelde kullanıyorsunuz?
Mevsim sebzeleri altı ayda bir değiştiriyoruz. Kış sebzeleri ayrı, yaz sebzeleri ayrı. Şu an kaleotu, enginar, brokoli, karnabahar, kereviz, havuç var.
Hımm. Okay, güzel.
Ee, yaz sebzelerinde ise enginar, ıspanak, kaleotu, kuşkonmaz, deniz börülcesi.
Hımm. Enginarın iyi geldiğini bilmiyordum mesela.
Meyvelerde enginar karaciğer dostudur, böbrek dostudur.
Hımm.
Bakın şimdi bunu güzelce yedi. Kuru mamanın yüzüne bile bakmadı.
O pis boğazlığından yedi bir. <laughs> <chuckles>
Kaseyi yıkamaya bile gerek kalmadı.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen bu çocuklara şu görmüş olduğunuz bunu ne olur vermeyin.
Eee Ben de hemfikirim bu konuda.
Vermeyin.
Eee, bu sayede iyi bir
Salça, soğan, sarımsaktan uzak durduğunuz sürece her şeyi yiyebilirim.
Yok.
Ve şunu lütfen unutmayın.
Evet.
Veterineriniz size kuru mamayı öneriyorsa bence veterinerinizi değiştirin. Artık dünya bilime gidiyor.
Bu konuda aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim.
Kuru mamayı satmak için elli bin tane bahane üretiyorlar. Bunlara inanmayın.
Biz de bazen kolaya kaçıyoruz ama bunu yapmamamız gerekiyor onlara bence.
Evladımız değil mi?
Evet. Bir de şeyi söylemek istiyorum.
Memnuniyetle.
Luna, eee, barınaktan biri köpek.
Aa süper.
O yüzden, eee, hele durumlar son zamanlarda kızışmışken, eee, özellikle bu çocukları evlat edinmelerini insanların çok isterim hazır fırsat bulmuşken. Çünkü gerçekten o kadar, eee, muhtaçlar ki böyle bir sevgiye inanamayacaklar sahiplendiklerinde. Bunu da belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz destek için.
Şu an mu gününü güzelleştirdiniz. Teşekkür ederim çünkü çok seviyor yemek yemeyi.
Biz size çok teşekkür ederiz. Özellikle bu teşekkürümüz sosyal mesaj bizim için de çok önemliydi. Çocuklarımıza lütfen sahip olalım. Elimizden geldiği kadar barınakları ziyaret edelim. Ve barınaklara sürekli yardım yapalım.
Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bize bu e, fırsatı tanıdığınız için.
Ben de teşekkür ederim hatırlattığınız için bu gerçeği bana.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu biz yayınlayabilir miyiz? YouTube'da müsaadeniz var mı?
Tabii ki müsaadem var. Ben de bu meslekteyim. yüzde yüz izin veriyorum, evet.
Öyle mi? Çok teşekkürler.
<chuckles> Kolay gelsin hepinize.
Sağ olun Cansel Hanım. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Luna. Bay bay. Bay bay. Bunu mu? Yiyecek mi?
Yemesin, yemesin.
Hayır.
Hayır.
Bunu vermem sana. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Efendim yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.